Şöyle Gülsen koyunu çeksin bakayım. Ha?
Çok soğuk.
Soğuk soğuk. Şimdi çekeyim size. Bizi İstanbul payıkla.
Göstereyim bir güzel. O meşhur şeyi göster.
Şimdi meydan koyuna doğru iniyoruz arkadaşlar. Tam şurada dursa ya.
<laughs> Göstereceğim orayı. Burası mıydı o?
Aha. Ay bismillahirrahmanirrahim.
Çabuk çabuk.
Ne oldu ya? Arkadaşlar eski zaman değirmenimiz. Şöyle aşağı inemeyeceğim ben. Şöyle. Dedim buraları çekeyim dedim arkadaşlar. Zaten bir saat aracımın yanında durdum. Sonra geri döneceğiz İstanbul'a arkadaşlar. Anamın bostanı falan çekemedim arkadaşlar. Zaten Abdullah'ım geçen geldiğinde çekti, sizlere gösterdi. Aynı şekilde morulları var arkadaşlar. Ispanakları var sarıda. Böyle bibermiş, domatesmiş daha bir şeyler dikememişler. Şöyle çiçekler açmışlar arkadaşlar. Yazın geldi belli oldu ama hava soğuk, yine soğudu. Böyle arkadaşlar meşhur bizim eski zaman değirmenimiz buraya. Çok gördük buraya değirmeni, unutma. Düşersin orada, düşersin. Sen ne yapacaksın orada? Gel hadi. <clears throat> Şarıl şarıl çok güzel arkadaşlar. Tabii ağaçlar da artık yeşermeye başladılar. Canlanmış ağaçlar arkadaşlar.
Ya.
Herkes aslına göre hareket edersin.
Ha.
Ne yapayım ha?
Ne yapalım?
Kriz var, kriz var. Benim o kadar yok da ben kendim kollayayım yani.
Dişten acı. Bir de şimdi dişlerden beri benim ağzım hep ağrıyor, dişlerim falan. Başına tuttum da bir hafta falan. Dişleri bayramdan sonra bırakmayalım dedik. O yüzden. Şu eski yoldan git ya. Şöyle meydan koy, eski yoldan git. Arkadaşlar bu eski yol. Ne gezerdik buralarda bayramlarda bile. Abo. Buralarda iki tane üç tane kahve vardı arkadaşlar. Kahvenin yanından geçemezdik. Bu şekilde yani insan kalabalığı vardı. Şimdi inanır mısınız? Affedersiniz, kedi köpek dahil yok. Bu şekilde. Her yer ıssız kaldı. Koskoca koyun üstünde içinde insanlar geçilmiyordu arkadaşlar. Her yer kaldı ıssız. Ama su beya bulan bize ki.
He.
İki günden dünden yağmur yağıyor ya. Veya çoğalmış ırmakta su. Şimdi Karşıyaka'ya döndük.
Ne sergen soruyorlar.
Sen beni buraya indir. Şöyle bakalım arkadaşlar. Koca evimize geldik. <laughs> Bu sesleri belli oldu bak. Bu şeyin sesi çıkmaya başladı. <laughs> Dayı nereye bıraktın sen dayı?
Dayı bıraktım oraya.
Gerçi arabayla çıkıyoruz oraya kadar ya.
Timsah var
Ha?
Timsah var da olmuş.
Şöyle şurada ıspıtlar var arkadaşlar. Bizim kayına göre bırakamıyor. Bunu da toplayacakmış. Ama tomurcuklanmışlar onlar ha. Ispıtlar bir de çıkmaz diyorlar. Çıkmışlar bak. Bizim burada kuz yer ıspıt çıktı da <clears throat> başka yer haydayda çıkmıştı. Ona oklamışlar ya.
Bir tane bıçak, Endro bana bıçak. Arkadaşlar şöyle şurada var. Gözüküyor mu bilmiyorum da. Buna böyle bu koklemi dikmiş, gömme yapmış buralara. Nasıl? Şöyle. Poşet götüreyim mi?
Ha?
Poşet.
Poşet getirmedim.
Ey Allah'ım, bunu şeye biz nereye koyacağız?
Ya sen şey yap. Önce bir kes. Poşet. Nerede poşette?
Sen poşette bilmiyor musun? Bunlar İstanbul'da da böyle, bunlar hiçbir şey bulamıyorlar ya. At at bir şey at sen bak. Orhan gelme, Orhan gelme. Sen bıçağı tutsana bana. Büyük bıçak koymamış ya. Ben ne yapayım?